Takdir edersin ki o dükkanı ben açtım. Bu kararı verirken de sana haksızlık yaptım falan düşünme lütfen. Maaşın geçinmenize yetecek, bundan da endişen olmasın. Ha, bu arada sağa sola bulaşmalara artık bir son vereceksin. Karadağlarla, Şirhanlarla da en ufak bir tartışma istemiyorum. Sadece kendi hayatınla, ailenle ilgileneceksin.
Başka?
Halil'le Melek'i de rahat bırakacaksın. Melek senin çocuklarının annesi, başka bir şeyin değil. Halil'in ne yaptığı, ne yaşadığı da bizi ilgilendirmez.
Yani Kenan Bey doğru söylüyor aslında. Senin çocukların dışında pek bir şey ilgilendirmemesi gerekir. Yani çocuklarınla da aslında anneleri ilgileniyor, dayısı ilgileniyor, dedeleri ilgileniyor.
Ne yani? Sahip çıkmayayım mı yani çocuklarıma? Sevmeyeyim onları.
Ben böyle bir şey dedim mi? İstediğin gibi anlama şu lafları.
Albayım, Halil Melek'le bir yol çizip hayatına bakarsa, Ömer de Defne ile evlenirse kimsenin benimle de seninle de bir derdi kalmaz.
Yani bütün bunlar sen ve Vildan Hanım'ın önünü açmak için olacak. Hı? Defne kızım Şirhanlara gelin olacak. Halil de çocuklarıma babalık taslayacak. Çok iyi ya. Çok iyi.
Halil'le Melek'in yıllar evvel yolunu kapatan da sen değil miydin albayım? Hı? Funda Hanım'ın yanında beni konuşturma.
Ne diyorsun lan sen? Onun bununla ne alakası var? 20 yıl önceydi o. Gençtik o zaman.
Şimdi de 40 oldun. Demek ki olgunlaştın, artık kenara çekilmen lazım. Yanlış mıyım?
Kenan Bey aslında yerden göğe kadar haklı Alpaycığım. Sen de onu bunu bırakıp bize, ailemize dönersen çok iyi olur. Seviniriz.
Funda sen bize bir kahve yapsana canım. Tatlı da aldım. Onları getir. Yeriz. Ne diyorsun lan sen? Hı? Ne diyorsun? Daha dün düşman olduğun insanlara köle mi olacaksın? Adnan'ın acısı ne zaman geçti Kenan? Seni aşağılayıp yaka paça ortalığa atan insanları unutacak mısın?
Acılar unutulmuyor albayım. Misal. Seni hiç unutmayacağım. Acı insanı sakinleştiriyor. Ben de artık sakin yaşamak istiyorum.
Konumuza dönecek olursak şartlarımı söyledim. Bu sadece benim için değil bak. Senin de hayatını düzene sokacak. Hele bir çocuğun olsun, bana hak vereceksin. Ben de ailene destek olmak için elimden geleni yapacağım işverenin olarak. Tamam mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Ben de artık gideyim.
Kahve yaptım. Tatlı da var.
Ellerinize sağlık. Bugün çok içtim, dokunacak. Tatlıyı da benim yerime albayım yesin. Sever o. İyi akşamlar.
Ne dedin şimdi kalkıp gitti?
Bir şey demedim ya. Bir araba laf etti gitti işte.